Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Teddy oynuyoruz ama Teddy Premium. Gerçeği değil ama bu daha güzel. Neyse siz bakın, oynayın.
Diğerinde sadece dük diğer diğerinde sadece dükkan vardı.
Beğenirseniz like atın, abone olun.
Aynen.
Diğerinde sadece dükkan, oyuncu ve e, Easter kısmı vardı.
Önce basın. Basalım.
Hemen oyuncuya basıyoruz. Bu arada biz, biz üçümüz ne seçersek o olacak çünkü biz daha fazla kişiyiz. Hangi, nereyi seçelim? Arkadaşlar bu, bu arada sadece üçümüz varız, bir de başka iki kişi daha var.
Hmm, bir bakalım bir. Pizza, bence pizzacıyı seçelim.
Bence de pizzacıyı seçelim.
Bence de oğlum. Ha. Adam bunu.
Arkadaşlar Teddy'de sadece şu dört bölüm var ama burada aşağıdakileri de eklemişler.
Yok, pizza seçildi.
A i'yi seçin
Oy.
A I.
arkadaşlar.
Oh.
A I seçelim.
O bot oluyor. Arkadaşlar bir de Teddy'de sadece A, I, kabus ve oyuncu var. Ve bu arkadaş çok iyi şeyler yapmış.
E, atla diyelim.
Atlaya basıyoruz.
Atla.
E, daha açılmadı.
Çünkü diğerleri izleyecek arkadaşlar.
Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, benim adımı görüyorsunuzdur.
Neyse.
Neyse hadi gidelim.
Arkadaşlar bu arada istek atan herkesin isteğini kabul edeceğiz.
Başlamadı. Hadi.
Başladı.
Sadece yorumlara isminiz yazmanız yeterli. Roblox.
Büyük ben em,
Aa, Teddy direkt geliyor ama ya.
Ben öldüm.
Teddy rengarenk Teddy. Ya beni öldürmüştü hani, hatırladın mı?
Rengarenk dedim. Evet hatırladım.
Ya kardeşim buradan Teddy geliyor. Ne yap? Teddy gitti.
nerede?
Şu anda ben birazcık zorlanıyorum oynamakta.
Koşalım. Ee, <gasps> geliyor geliyor arkadaşlar arkadaşlar geliyor.
Geliyor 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 geliyor. Kaçın kaçın.
Ya ben oynayamadım ya.
Öldün mü?
Evet benim karakterim gitmedi.
Arkadaşlar buradan çıkacağız. Orada mı?
Ben ben Teddy'yi size haber vereyim nerede olduğunu.
Yok.
Mavi odada herhalde.
Teddy şu anda mavili bölgede.
Aynen orada. Aynen öyle.
Aha gördü beni.
Kaç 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 kaç.
Kaç Mehmet, Mehmet kaç.
Yok yok kaçmayın kaçmayın burada.
Biliyorum mavi bölgede.
Müyü ben bu anahtarı ne yapacağım?
Ben size haber veriyorum.
Ee, o anahtar bulalım bari.
Bulacaksın, ben de bilmiyorum bu arada.
Nasıl? Ay yeşil anahtar neredeydi arkadaşlar?
Evet arkadaşlar.
Ne korkuyorum.
Teddy'miz geliyor.
Ee, yeşil anahtar neredeydi? Yeşil anahtar neredeydi?
Bilmiyorum.
Sadece üç kişi kaldınız. Bence e, ikiniz kalınca direkt ölün.
Ne yok ya.
Ölmeyebilirsiniz.
O hala nerede? O nerede o? Ee, mavi odada.
Bilmiyorum ben de. Mehmet Ali yeşil anahtar burada.
Nerede?
Burada gel.
Hayır hayır, ben koyu yeşil anahtarın yerini arıyorum. Aa açık yeşil şurada. Mehmet gel gel gel. Şurada Mehmet.
Hmm. Gel gel. Mehmet kim lan?
Ay Toros.
Benim kardeşimin.
O sırada benim şey Mehmet kim lan? <laughs> Pardon arkadaşlar, özür dilerim.
Buran nerede?
Aa siyah anahtar. Siyah anahtarı alalım. Ben siyah anahtarı aldım.
Sarı. Mehmet Ali kapalı yeşil anahtarı buldum.
Mehmet Ali kim bu arada?
O ben orayı ben koydum.
Mehmet Ali kim?
Aa.
Nani.
Nani işte.
Aa bu ne? Aha.
Kırmızı.
Yo bunu atıyoruz da nasıl atıyoruz ben onu bilmiyorum. Şu an o mavi odada mı?
Kap. Kap kap.
Efe.
Neyse bunu elimden bırakmam lazım.
Kap. Bu arada arkadaşlar isimlerimizi de ismini yorum yorumlara isminizi bırakın.
Gel onu arayalım.
Direktmen kabul ederiz ve sizi hmm, videolarda dahil edebiliriz veya istiyorsanız etmeyiz.
Nani bekle la.
Dur dur Toros bir dakika şuna bir atayım da şaplat. Mavi odada mı o?
Cupcake.
Bakayım bir. Evet.
Ee,
Mavi odadan çıkıyor.
Aa öldür.
ben e, kapın yani Toros'un arkasını kolluyorum. Merak etme git, ben senin arkana falan bakıyorum.
Şunu alayım ben.
Ben de şeye bakayım ayıcıya. Bakamıyorum.
Ayıcıya bakamıyoruz, oyuncu değil.
Mehmet. Ay Toros. Atmaya çalışma. Öldük.
Bu cringe oynuyoruz. Bir lan iki kişi daha var.
Nasıl o?
Vallahi iki kişi var. Biri sarı yerde hiçbir şey yapmıyor.
Ben bir hmm, dükkanına bir bakayım.
Biri de şu.
Üç tane yapbozum kalmış. Aa! Pardon arkadaşlar, kısa bir işimiz çıktı da.
Arkadaşlar geldik.
Öldür inşallah. Lan bir kişi kalmış.
Yani.
Bir kişi mi?
Oy. Arkadaşlar.
Tam öldük.
<gasps> Attı ona, nasıl attın lan?
Ne haber?
Sen sus Mamit.
Mamit aynen.
Mamit, Mamit.
Mamit.
Mamit işte.
Mamit.
Ya ben öyle.
Mamit.
Abdülhamit.
Ay ben bu koyu yeşil mavinin yerini bulam.
yirmi Robux.
Ay koyu yeşili
Onu ben koymuş.
Turuncunun yeri direkt burada.
bulamadım. Aç. Mavi anahtar.
Sen bunu niye açmadın Toros ya?
Ben mi?
Toros'a diyorum.
Bana diyor ya. Nani?
Toros diyor.
Toros bu ya.
İşte. Toros'un ya.
Ee, bunun.
Arkadaşlar bu arada Toros Toros gibi gidiyor.
Hadi be.
Ya öl artık ya.
Neyse boş boş konuşmayalım.
Aha öldü.
Öldü.
Öldü öldü.
Öldü.
Net öldü net öldü. Teddy kazandı.
Eyvah.
Aynen.
Arkadaşlar oyuncuyu seçin.
Oyuncu.
Şey yapacağız. iki A I'yı seçeceğiz. iki A I'yı seçeceğiz.
iki A I.
Evet.
Aa,
Ondan kim çıkacak?
En zor yerleri seçmeye çalış.
bakalım.
Birinci bölümü seçin, birinci.
Pizzacı.
Birinci bölüm tamam.
Kim oy vermedi? Ha ben vermemişim.
Ben verdim.
Ben vermemişim.
Birisi Bölüm üç veriyor.
O. Şimdi bir, iki A I, iki A I.
İki A I.
Oyuncu artı A I, oyuncu artı A I, oyuncu artı A I, oyuncu artı A I.
Nasıl? Ya ben gelmem inşallah.
En zoru arkadaşlar. İnşallah ben olurum.
İnşallah siz ikiniz olursunuz.
İkimiz olamayız.
Atlayın.
Ben değilim.
Ben de değilim.
Mehmet!
Benim.
Mehmet!
Me Mehmet kim?
Mehmet değil, Toros.
Yani bir dakika bir şeyle karıştırmışım.
Hey Toros bizi yeme tamam mı? Arkadaşına söyle o da bizi yesin.
Yok lan.
Lan tek ikimiz varız.
Yesin bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Kek.
He?
Kek tek ikimiz varız.
Allah.
Eee.
Senin adın lan değil de kek olsun.
Hapis kaldılar burada.
Kek mi? Ne alaka? Neyse boş ver.
Başladı. Bizi yeme tamam mı Mehmet?
Haydi gidelim. Haydi yesin. Eğlencesi kalmaz.
Mamik. Hayır. Arkadaşı var ya zaten.
Aha ikisi. Boş ver yesin. Lan bu kim?
<laughs> Gel, gel buraya.
Lan oğlum. Toros bir git hoş.
<laughs>
Toros git.
Gel buraya.
Gittim la.
<laughs>
La oğlum.
Lan bağırmayın.
Gel buraya. Koca kapı.
Burnumun dibinde.
<laughs>
E, e,
Öl öl. Hiçbir şey yapamaz sen bu kafayla.
yok la. Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan?
Hoş Mehmet. Ay Toros Toros.
<laughs>
Kaçtım ki, kaçtım ki, kaçtım ki. Kaçtım ki, kaçtım ki, kaçtım. Lan öldüm. Lan ne oluyor oğlum? Ben neredeyim? Aha, sadece ben mi kaldım arkadaşlar?
Evet.
He?
Çabuk öl de başkası gelmesin.
No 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 no. Oğlum bu kim arkamdaki? Aa, öldüm ya.
Mehmet.
Mehmet kim ya? Ee, sizin de kuzeninizle başlayacağım. Mehmet, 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 Mehmet.
Nele?
Aynen.
Sen ne diyorsun bu arada?
Vallahi ya. İki.
Kaç dakika oldu? Sekiz.
Tamam bu turda atalım.
Bu tur son.
Kapatalım.
En kolaylarını seçelim. Kim özel ebe verdi ya?
Bölüm bir. Bölüm.
Özel bölüme vermeyin. Birinci bölüm verin.
Tamam, tamam. Ee, A I'yı seçiyoruz.
A I A I
A, I. Oyuncu mu?
Yok A I.
A I A I A I.
A, I, bot. Biliyor musun? A, ne alakası?
Ne bileyim ben.
İngilizcesi sanırım.
Zaten bu tur son.
Atla.
Çabuk seri oynuyoruz.
Atla.
Ee, Toros
Ee, gidemiyoruz.
Seri seri seri.
sen bir yandan dakikaya bak.
Tamam.
Gidemiyoruz.
Hızlı hızlı hızlı.
Tuvalette anahtar var mıydı ya?
Tırrrr, tırrrr, tırrrr.
Yok mu?
Ama ben daha yeni
Toros, Toroslanma.
Bak ben de seni toroslarım ha.
Toros araba markası var mı orada?
Evet.
<laughs> Neyse hadi. Sarı anahtar neredeydi arkadaşlar?
Sarı anahtarın yeri farklı. Sarı anahtarı mı aldın?
Hayır, ben sarı anahtarı almadım.
Tuvalette o.
Tövbe bismillah, korktum.
Ne yaptın?
Sen Teddy.
Öldü.
Teddy nerede?
Teddy tuvalette. Elle. Kaçın arkadaşlar, kaçın arkadaşlar.
Paytak paytak.
Benim peşimde. <laughs> Niye gidiyorsun? Ben ne yaptım?
Aga be.
Bu tur son tur değil.
Oh,
Bu tur son.
Mia'nın cesedi. Benim cesedi bulun.
Galiba bu tur son tur değil.
Nani?
Hızlı olalım.
Bilmiyorum.
Diğer ölünce direkt sen de öl hani.
A- araba, araba, araba. Saklandım.
Diğer ölünce <laughs> direkt sen de.
<laughs> Saklandım.
Saklanma. Dur dur duralım mı arkadaşlar, yeni şeye geçelim.
Arkadaşlar biz geldik.
Biz geldik.
Ama birazdan tekrar durduracağız çünkü şey neydi onun adı?
Aa.
Şey birazcık başlasın, öyle başlayacağız yani.
Ya Teddy'yi oynamayı biliyoruz madem.
Neyse durduralım. Neyse durdurmayalım.
Evet, durdurmamıza gerek yok hatta.
Atladı mı herkes?
Toros! Toros!
Aa, başlamış direkt.
Ee, Toros'cum dakikaya bak.
Başlamış. On.
Tam beş dakikamız kalmış.
Sen orada ne yapıyorsun?
Aa! Ya adam adam direkt dibime girdi ha.
Nasıl ölüyorsun? E, girer.
Nerede şu anda?
O
Ya niye benim peşimde?
Senin peşinden mi?
evet.
Ben kendime çekerim onu.
Nani baksana.
Gördüm gördüm.
Hani.
Ben kurtulurum. Sen hiç kandırma.
Miu.
Ben kurtulmasını biliyorum.
Ben de kurtulurum. Boş ver.
Bakın arkadaşlar, kurtulmayı iyi öğrenin. Buraya giriyorsunuz. Sonra kurtuldunuz.
Bir.
Bakın ben buradayım. Teddy geliyor, koş koş koş. Ya koş.
Hurmaçı.
Lan neredesin? Korkuyorum. Oh, sen neredesin? Nereden geçtin?
Görme arkadaş beni. Görme.
Ben yeniden doğuyorum.
Aga gördü beni.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Ee, korkuyorum. Teddy, Teddy, Teddy.
Error.
Benim yanıma gelme sakın.
Gelmiyorum, ben evin içindeyim.
Ben de evin içindeyim.
Hayır, ben oyun oyuncağının evin içindeyim.
Hadi nane.
Botçuk.
Ee,
Başladığımız yerde misin?
Hayır.
Hı.
aha geldi.
Oraya gelme.
Sonum bitti. Bitmemiş.
Koşsam şöyle.
Beni izlesene arkadaşlar. Görsün.
Koştum, koştum.
Tamam.
Koştum.
Nasıl profesyonel oynuyorum.
Kaçtım ben. Kaçtım ben.
Lan kapıyı niye kapatmadım? Ben buradayım.
Neredesin?
Senin çıktığın yerde.
Burada.
Ha. Teddy'yi şu an gören var mı?
Hayır.
Ben de görmüyorum.
Aa, beyaz anahtara gidiyorum.
Teddy nerede ya?
Bu tur bitince direktmen kapatıyoruz arkadaşlar. Özür dileriz, biz de istemezdik. Ama on beş dakikadan fazla yapamıyoruz.
Yani.
Öyle.
Siz de bir zahmet şey yapıverin ya. Teddy nerede?
Bilmiyorum, onu kaybettim.
O benim ceset mi?
Herhalde. Bakayım. Bilmiyorum. Bu ne?
Hurmacı.
Bu elimdekiyle ne yapacağım? Mio.
Bakayım.
Arabayı tamir edeceğimmiş.
Ara, evet.
Arabayı tamir edeyim. Araba nerede?
Nerede?
Dışarıda.
Araba dışarıdaydı.
Dışarıda. Bu arada Teddy yok. Ha, Teddy'yi görüyorum ben şu anda.
Nerede?
Teddy. Teddy oyun alanının orada.
Şu an kimin peşinde?
Kimsenin.
Ne yapıyor orada?
Bilmiyorum. Ben elimdeki şeyle görüyorum.
Geliyor, geliyor.
Geliyor, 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 kaçın. E, Mio, Nani.
Ben kaçtım. Ben kaçtım.
Mio senin
Açtım. Attım. İlk defa attım.
Attın. Nasıl attın ya? O, o sakinleşti mi şimdi?
Evet, saldıramaz şu anda.
Kaç.
Ama tekrar iyileşecek.
Yapma be.
Nani. Mio tam senin.
Dakikamız kaç?
on üç.
Ya şu bir dakika kalmış zaten. Ondan sonra kapatırız. Üf, tavşan kuyruğu.
Tavşan
Arkamda tavşan kuyruğu var.
Ne?
Ne güzel.
He. Ya iki saat bir orayı bulamadın mı ya? Teddy'nin geldiği yere gideceğim.
Teddy geldiği yere gideceğim tamam da.
Aha, Nani arkanda.
Öldüm ben.
Ölme sakın.
Öleceğim herhalde.
Ölmeyeceksin.
Arabayı yap.
Ya yapamam şimdi.
Arabayı. Ya.
Nereden buldun onu?
Yanlışlıkla eğildim ya.
Onu nereden bulmuştun?
Çömeldim onu mu?
Hı hı.
Ee, şurada.
Sadece.
Ee, oyun alanının orada buldum.
Nerede?
Aynen burada.
Geliyor mu?
Baş.
Gelmiyor herhalde, bilmiyorum ben. Ben de izleyeyim.
Şey, Toros nerede şu anda?
Ben de vallahi seni izliyorum.
Benim arkamda falan.
Aa,
Arabayı hiç tamir etme. Hayır.
Ben ne yaptım ya? Hadi arkadaşlar görüşürüz. Öptük. Bye.
Öptük.